Aa, oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat 200 milyar söyle. Bronlarda söyle. Söyle, devam. Aa, sert kabak babalar dominan. Yeni manitamın ismi Amonika. Hareketler kısıtlı.
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat 200 milyar.
Aç
Bekle. Kimsin sen?
Kim olduğunu biliyorsun.
Biliyor muyum?
Mahallenizin dostu Örümcek Adam.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Elleri ellerime, nari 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 nam. Dedim koymadı el yerine. Nari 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 nam. Gözleri gözlerime, nari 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 nam. Yarı bulamazsan enderine. Nari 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 nam.
Ya bu nasıl mahallenizin Spider-Man'i Allah aşkına? Bu
Ne yapalım biz de Çisil Hanım valla aynı süper kahramanlık.
Baba
15.
Diamond 100 bit BBL seni hiç ağlattı mı? Dürüstçe cevap ver.
İşte burada Fekev, Redgar.
Yarın bir genel seçim olsa hangi partiye oy veririz?
CHP. Evet.
Isırayım mı? Hoşuna gider mi? Gel bakayım Gamze. Gel bakayım.
Ye ye. Amına oğlu boğazıda kalsın.
Hoşuna gitmedi.
Hassiktir yerimi kes onu sikeyim.
Zort.
Şarj olmam lazım.
Bu iş bende.
Hızlı hızlı.
Aa, ne yapıyorsunuz bu çocukları, s*** belanızı.
Oha! Sen bana alkol mü içirdin? Lan bu kahveydi bu. Aa, oha, kahve içirmiş bana. Şey, alkol içirmiş.
Bira lan bu. <laughs> Seçti mi bunu?
İçtim. Oha! Şey.
Evde map kullan. Lan Özge gözlüğünü bak burada unutmuş. Özge'nin gözlük bana nasıl olur lan? Takayım mı bir? Ya şimdi bana bana sonra değil.
büyüt
Aynen sonra diyecek. Ya gözüm ben onu istemiyorum bir daha diyeceksin.
Attım.
Oğlum burayı sakın klip atmayın ha. Ya bak işte bak. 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 Bu beni siker. Siker.
Basmaya devam et.
Kanka. Kanka.
Ne?
Oynadık ya biz mi yapıyoruz?
Tam ben hatırlıyorum.
Ananı yiyeyim, ananı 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 yiyeyim.
Yunus abi.
Anneni yiyeceğim. Deniz bana bir vur var ya, yemin ediyorum söverim.
Tabii efendim.
Deniz Var ya. Annene bak annene.
Hadi hadi bize de nerede bizimki? Ha? Başkanım. Ali Koç başkanım. Nerede bizim forvet ya? Ulan seneye yine santraforsuz başladık başkanım ya.
Kardeşim senin için A şortu vuruyorum.
Helal.
Taşlarımın arasına dom kurşunu değmiş. Dom kurşunu değmiş. Diyarbakır bağlarına ince ince taşlar.
Geldim. Selamun aleyküm ahali. Ne yapıyorsunuz? Ha? Ah bak götümü sikmeye devam edersin.
BALTIMORE, İzmir, GHOSTFACE KILLAZ, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Sen bunu Koray diye mi açtın? Amına kodumun sincapı seni.
Bak Eray 2 izlendin. 10K'ları gördün. 20K'lara da kafa attın. Hemen sallayayım, hemen buna sallayayım, hemen ona sallayayım.
Abi Eraylar seni playlist oynamaya davet edeceklerdi. Ya oğlum adamlar bir senedir amına koyayım bize DDoS attılar. Şimdi kalkıp da bir senelik çalışmaların üzerine bizi mi tokatlayacaklar? Ha siktirsin oradan.
Tuğkan abi ne yapar? Biz oynuyoruz yani playlisti abi. Hani siz de başka oyun oynayın. Valla bak Steam'de bir sürü oyun var. Ben önereyim size istiyorsanız hatta. Euro Truck var, Among Us var.
Yakışmadı, yakışmadı.
Ahmet Anzar abi benim hayatım yok. Ben ne yapacağım? Dünümü tekrar ediyor bugünüm. Bir hayatım var öncelikle. Hayatım yok deme. Acele etme. Bu döneminde o dönemmiş demek ki Ahmet. Bu döneminde demek ki böyle sağ sol dönemin. En yakın zamanda kumarı bırak. Kumarın sonu yok çünkü. İlla ki kaybedersin. Kumar oynamayın arkadaşlar. Hem büyük bağımlılık yapıyor hem de kasa her zaman kazanır agam. Öyle küçük kararlarla büyük adımlar atabilirsin hayatında bence.
Şöyle biraz gözü tipe bak, maymun. Spider-Man'im oğlum ben. Spider-Man'im, Spider-Man. Spider-Man inişi gördünüz mü? Hepiniz korktunuz. Neden? Çünkü normal insanlarsınız. Ben süper kahramanım. Süper kahramanım ben.
Anlatamıyorsun ki. TürkNet'e aradığın zaman diyorsun upload düşük değil diyor. Okey diyor sonra sana. Upload düşük değil. Upload düşük olsa yapacaklar. Upload düşük değil işte. O yüzden çözemiyorsun. Bunu çözmenin yolu bütün internet
Merhaba, ben Zeyşul Özdemir. 1.78 boyunda, 57 kiloyum. 23 yaşındayım. Teşekkürler.
Tam benlik.
Ben çok sevdiğim için oğlum.
Salak oğlum benim, salak salak. Mal oğlum benim, salak benim oğlum, salak. Salak.
Abone ol lan. He? Abone olacaksın lan. Duydun mu lan beni? Ha, hayır. Hadi git şimdi kaybol, otur oturduğun yere.
Oh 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 oh.
Ateş sesi böyle bir tok bir ses geliyor ya. Guluk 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 guluk.
Oh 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 oh.
Bileğim çıktı. Ananı sikeyim dur kanka. Bileğim çıktı kanka.
Kemal 1 kilo pirzola kaç para?
Ne bileyim kaç para.
Senin
Bırakayım o zaman, gideyim şehri. Herkes kendi başına. Adam şehri orada soyuyor. Çalıyor ama yapıyor abi. <laughs> Kim gelse yapacak abi. Kim gelse yapacak abi.
Adam gibi dur.
Hadi beraber Roblox oynayalım.
Bir dakika.
Oo.
Yaşlar kaç?
1, 2, 3.
Max X-Large var ama olur gibi ya. Ama yırtmasın ha. Bak bak. Oğlum benim niye sesim çatallanıyor amına koyayım
bugün ya? TR Twitch ilk üçe gireceğim. <laughs> Türkiye'nin sayılı YouTuber'larından olacağım.
Kanka kafamıza göre o takılınabilir yani, anladın mı? Bak Ahmet kamera açtı mesela yani. Ahmet
baksana amına koyayım ne yapıyor?
Abi bak şimdi.
He.
Biz o yollardan geçtik. İki telefon.
Eray olayı biliyor musun?
Ne olayı?
Açıyorum.
Of ya. Allah kahretsin ya.
Dolabın üstüne tekel bayi açmışlar amına koyayım.
Abi gel gel. Gel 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 Erdal abi gel, bitmeden ye ye.
Psikolojim bozuldu.
Oğlum çek.
Allah.
Gel Erdal abi gel. Çok güzel, çok güzel Erdal abi.
Gülmen yeterdi geri gelmem için hayata. Şimdi hep birlikte. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kaderi salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. O sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak.
Beni alsalar, ipe koysalar, hala bekliyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak. Oh.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails.